Obezite cerrahisinin gelişmesinin ve gündeme gelmesinin en büyük sebebi egzersizle, diyetle yeterli kilo kaybedilmemesi ya da yeterli kilo kaybettikten sonra kaybetmiş olduğu daha fazla kiloları geri almalarından dolayı kalıcı bir zayıflık ve sağlıklı bir yaşama dönmek için obezite cerrahisi gelişmiştir. En büyük sıkıntı kalıcı bir ideal kiloyu muhafaza etmenin sıkıntılı olmasından dolayı oluşmuştur. Obezite cerrahisiyle uzun vadede ideal kiloyu muhafaza etmek daha kolay olduğu için obezite cerrahisi gelişmiştir. Obezite cerrahisinde değişik yöntemler uygulanmaktadır. Bunlardan bir tanesi emilim bozukluğu oluşturarak kilo kaybına sebep olan ameliyat türleri. Bunların arasında gastrik bypass, bağırsakların yaklaşık 200-250. Santiminden mideye birleştirilerek emilim bozukluğu oluşturarak hastaların kilo kaybetmesi sağlanmaktadır. Bir diğer yöntem ise tüp mide dediğimiz, özellikle midenin yaklaşık 3'te 2'sinin alınarak hem hacimsel olarak küçülmesini sağlayan hem de grelin hormonu dediğimiz özellikle fundusta salgılanan hormonun azalmasıyla beyin açlık sinyalinin gitmesini engelleyerek hem hacimsel olarak hem de endokrin olarak, hormonal olarak hastanın açlık hissi hissetmeden kilo kaybetmesini sağlayan bir yöntem. Biz genellikle cerrahlar olarak tüp mide ameliyatlarını daha çok tercih etmekteyiz. Çünkü insan fizyolojisine aykırı bir ameliyat değildir.